Merhaba çocuklar, ukulele dersimize hoş geldiniz. Ee, birçok bu zamana kadarki derslerimizde birçok akoru öğrendik. Ee, bu akorlarla çok fazla şarkı çalabilirsiniz. Ee, o yüzden sevdiğiniz şarkıların e, Google'dan akorlarını, şarkı adını ve akorlarını yazarsanız öğrendiğiniz akorlar üzerinden çalabilirsiniz artık. Çünkü temel ritmi öğrendiniz. Birçok şarkıyı çalabilecek akoru öğrendiniz. Şimdi ben e, kimin hangi şarkıyı sevdiğini ve hangi tarz müziği beğendiğini bilemediğim için e, daha çok bilindik bir şey çalmaya çalışacağım ki e, en azından nasıl olduğu ile ilgili bir fikriniz olsun diye. Bu zamana kadar öğrendiğimiz akorlardan içerisinde geçen E, M, A, M, D, G ve B akoru geçen bir şarkı çalacağız. Bunun çok daha azı da var aslında bakarsanız. Çok daha üç üç akorla çalınan şarkılar da var. Ee, bazıları çocuk şarkıları olabilir. Bazıları yirmi üç Nisan şarkısı olabiliyor mesela. Dediğim gibi ben daha ilginizi çekebilecek bir şey olsun diye e, bilindik bir Sertab Erener'in şarkısını çalmak istedim. O da Anneler Günü için yazılmış bir şarkı aslında. E, temel ritmimizi kullanarak bu şarkıyı çalmayı öğreneceğiz. Yani in, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık, çık, in, çık diye gidecek. E, M, A, M, D, G, E, M, A, M, D, B sırasıyla. Onu zaten akor sırasını yazacağım bir yerlere, buraya bir yere. O yüzden önce bir deneyelim bakalım. Siz şarkıyı e, bu ritimle söylemeden öncelikle sadece ritmi ve akor geçişlerini çalışın. İlk adımınız bu olsun. Yani şöyle. İn, in, çık, çık, in, çık, A, M, in, çık, in, in, çık, D, in, çık, çık, in, çık, G, in, çık, in, in, çık gibi. Sonrasında şarkının sözlerini ve e, söyleyerek ekleyebilirsiniz. Haydi bir deneyelim nasıl oluyor bakalım. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa bile annem bana doymaz. Öper koklar beni uyutur kalbinde. Annem burada olsun bana bir şey olmaz. Ben ukulelemi bir yere yaslayamadığım için elimden kayıyor tabii ki, çok küçük bir enstrüman olduğu için. E, o yüzden aslında askısı benim koptu ama siz askısını bağladığınız zaman akor geçişlerini daha rahat yaparsınız. Ya ben niye akor geçişlerini yapamıyorum diye düşünmeyin. E, bundan kaynaklı sallanabiliyor. E, ya dizinizden destek almaya çalışın. Şu anda pozisyonum gereği ben alamıyorum. Ya da askı asın boynunuza, çok daha rahat basacaksınız.